Start verildi ve 1999 yılı dişi tay deneme koşusu başladı. Thunderbest ilk metrelerden sonra koşunun liderliğini alıp bir boy farklı liderlikle kaçıyor. En dış kulvardan Zeynom ikinciliğe girdi. Üçüncülükte Mabi'yi görüyorum. Dördüncülükte Lina, beşincilikte Texas Gay, daha sonra Talaria, daha sonra Eucalyptus, Your Wife Never ve Gülnal sırasıyla 1200 metre start yeri geçiliyor. Thunderbest temposunu yükseltti. Önde 3 boy farklı liderlik temin etti. Zeynom ikincilikte. Önde kaçan Thunderbest'i yakalamaya çalışıyor. Üçüncülükte Mabi, hemen yanında Lina, daha sonra Texas Gay, daha sonra Talaria, Your Wife Never, Gülnal ve Eucalyptus. Son 800 metreye doğru Thunderbest'in önde 1,5-2 boy farklı liderliğinde geliniyor. Zeynom ikincilikte. Önde kaçan Thunderbest'i yakalamaya çalışıyor. Zeynom'un 6 boy gerisinde Mabi üçüncülükte, Lina dördüncülükte, Texas Gale beşincilikte, Talaria altıncılıkta, Your Wife Never yedincilikte, Gülnal sekizincilikte, Eucalyptus ve grubun gerisinde devam ediyor. Koşu 600 ile 400 arasındaki son viraj dönüldüğünde Thunderbest koşudaki liderliğine devam ettirirken orta kulvardan Zeynom'un gayretlerini izliyorum. Önde kaçan Thunderbest'i yakalayabilmek için ve Texas Gale'in de dış kulvardan atakları var. Son 200 metreye doğru geliniyor değerli izleyiciler. Thunderbest koşunun lideri. Texas Gale dış kulvardan atak yaptı, geldi ve Texas Gale gelip koşunun liderliğini alıyor. 2 boy farklı liderlik temin ediyor. Thunderbest ikincilikteki yerini korumaya çalışıyor. Dış kulvardan Talaria'nın ve Your Wife Never'ın da gayretleri var ikincilik için. Texas Gale 4 boy farklı koşuyu kazanırken ikinciliğe de Talaria giriyor ve 1999 yılı dişi tay denemeyi 6 numaralı Texas Gale Engin Yalçın'la kazandı değerli izleyiciler. 5 numaralı Talaria ikinci oldu. Koşunun üçüncüsü ise 8 numaralı Your Wife Never, dişi tay denemenin galibi 6 numaralı Texas Gale.